Herkese merhaba. Bugün Eskişehir'de karlı bir güne uyandık. Galiba standart Eskişehir günlerini yaşıyoruz. Bir gün güneş, bir gün karlı. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Volkan'la Nasıl Başardın 12. bölümü çekeceğiz. 12. bölümde konuğumuz Madame Tadia Genel Müdürü Deniz Demir olacak. Deniz Demir'in marka hikayesini ve bu yolda neler yaşadığını öğreneceğiz. Madame Tadia Eskişehir'in aslında dışarıdan gelen her türlü ünlüyü ağırlayan bir marka. Ve hani bu noktada Eskişehir'in belki de tek markası olabilir. Çünkü hani dün ünlü bir piyanist vardı mesela, o da burada kaldı. Bu ortama gelen tiyatrocular, sanatçılar, işte sinemacılar, müzisyenler, sonrasında şarkıcılar, aslında bütün o ünlü kesim Eskişehir'e geldiğinde Madame Tadia'ya uğruyor ve burada Deniz Bey'le kesin bir sohbet ediyor. Çünkü içeride zaten geldiğinizde görürsünüz çok fazla ünlüyle fotoğrafı var Deniz Bey'in. Bence bu da çok kıymetli bir şey çünkü Eskişehir'de çok fazla rakibi var aslında. Bakalım bu işi nasıl başarmış ve bu yolda neler görmüş, hep beraber izleyip görelim. Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler.
Deniz Bey nasılsınız?
Merhabalar. Hoş geldiniz.
İyi misiniz?
İyi, sağ olun.
Özgür ben. Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim ben de.
Mine Hanım.
Memnun oldum. Bugün biraz sizle sohbet etmek istiyoruz.
Tabii ki.
Ve Madame Tadia Otel'de neler oluyor? Eskişehir'de hangi konumda ve bu ortamda gerçekten neler yaşanıyor? Onu duymak istiyoruz sizden.
Çok memnun olduk.
O yüzden de isterseniz başka bir yerde oturalım ya da burada başlayıp sonra mı beni bir aksiyona dahil edeceksiniz?
Teşekkür ediyoruz. Nasıl isterseniz aksiyona dahil mutfağa mı oda yapsa odaya dahil edelim seni.
Hayır. <laughs> Benim için garip bir deneyim olacak ama bakalım. O şey galiba değil mi? Şu bütün videolarda görünen bir yatak tokamama.
Misafirin içinden çıkamaması için işte o housekeeping diyoruz oraya.
Evet. Aynen. Onu yaparsanız bana, ben ona okeyim. Merak ediyorum çünkü. Tamam, ben ona okeyim, ben ona yani.
Eyvallah, hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk tekrar.
Şimdi ben kısaca bilgi vereyim istersen.
Olur.
Madame Tadia. Madame Tadia 1890 yılında bu oteli işleten, hemen şurada fotoğraf var, yürüyerek göstereyim istersen.
Tamam. Aynı zamanda Deniz Demir kimdir? Çünkü aslında bence o da önemli bir detay yani.
Eyvallah. Madame Tadia Oteli işleten ilk hanımefendinin adı 1890 tarihinde buraya geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Alman asıllı olduğu söylenir.
Hı hı.
Ama esas tarihi karakterini ve ünlü olmasını sağlayan şey Halide Edip'tir. Halide Edip'in Türk'ün Ateşliğini Tanı ve Ateşten Gömlek kitapları otelimizde yazılmıştır.
Hı hı. Hı hı.
En son Yılmaz Özdil'in son kitabı olan Son Cüret'te Madame Tadia Otel'den özellikle bahseder kadın kahramanlar içerisinde.
Hı hı.
O dönemde Madame Tadia da Halide Edip'le ciddi bir arkadaşlık, dostluk kurmuş.
Hı hı.
Savaşın o bütün kötü yüzünü beraber yaşamışlardır. Otele adını veren hanımefendi Madame Tadia tarihi bir karakterdir. Yunanlar buradan giderken her şeyi yıkıp gidiyorlar. Üç katlı bir ahşap bina.
Tabii bu sıkıntı olunca artık hiçbir şey kalmıyor. Şehir aynı bir yangın yerine dönüyor. Aslında uygun şekilde 10 yıl önce burası 3 katlı andezit taşlarıyla, mecliste kullanılan andezit taşlarıyla tekrar aslında uygun şekilde 3 katlı şekilde restore ediliyor. Tekrar kullanıma açılıyor. 70 odamız var. Şehre gelen neredeyse bütün ünlüler, sanat ekipleri, festival ekipleri burada kalır. Tarihi dokusundan dolayı hizmet anlayışı anlamında da personel yapımız bizim çok başarılıdır. Mutlu personellerle mutlu işler çıkartıyoruz biz Madame Tadia'da.
Aslında zaten böyle bir gezdiğimizde gerçekten her köşede tarih kokan bir şey var. Yani böyle çok hani zengin bir göz alıcı yerler var aslında mekanda.
Evet, evet.
Sizin için sanki bir sanatçı ruhu varmış gibi hissediyorum. Peki Deniz Demir kim?
Var, var, var.
Hani bu neler, neler yaptı buraya gelene kadar?
Vallahi ben Konyalıyım.
Aha.
Gurur duyduğum bir memleketim var kendimce. Çünkü bizim orası sanatsal anlamda yaratıcı insanların çıktığı, kendini geliştirmek için işte bir şekilde zincirlerini kırmaya çalışan ama bir türlü kıramayan insanların olduğu bir yer. Eskişehir bana bu anlamda bu imkanı verdi. Yani Eskişehir bu anlamda kültüre, sanata, vizyona, eğitime değer veren bir şehir. O yüzden burada değer kazanıyor. Ben de burada değer kazandım. İşte sağ olsun turizmci arkadaşlarımızın idaresini yapıyoruz. Onlarla beraber çalışıyoruz. Türkiye'deki bütün otelcilerle işte güzel işler yapıyoruz.
Bu arada lafınızı böldüm. Sanki Madame Tadia dışında da sizin görevleriniz var Türkiye'de.
Tabii tabii ben aktif STK'larda da yöneticilik yapıyorum. Türkiye Otelciler Birliği'nde başkan yardımcısıyım.
Hı hı.
Eskişehir Turizm Birliği başkanlığını yapıyorum. Birçok işte eğitim vakfı, korumaya muhtaç kız çocukları, Down sendromu çocuklar yönetim kurulu.
Hı hı. Hı hı.
Bu ve buna benzer birçok STK'da da aktif görevlerim var. Elimden geldiği kadarıyla yardımcı olmaya çalışıyorum. En son depremde işte 15 kişilik bir ekiple Hatay, Malatya, Adıyaman, en son da Maraş'a kadar gittik.
Hı hı.
Hem insani yardım hem de kurtarma ekiplerinde yer aldık. Bu STK'ların gücü, arkadaşlarla birlik olmak her zaman bize bir şeyler kazandırdı yani.
Yo, ben çok kıymetli.
Eyvallah.
Peki o az önce bana bahsettiğiniz detay için yani bir gidelim, bir deneyelim, ne olacak bir görelim.
Yapalım mı?
Ben üstüm uygun mu bunun için?
Önce sen şu montunu bir çıkart.
Ben bir çıkartayım montumu.
Önce sen şu montunu bir çıkart. O öyle olmaz.
<laughs> Ben montumu kollarımı bir sıvayım mı? Ben kollarımı bir sıvayım.
Kollarını da sıva.
Ben bir montumu çıkartayım.
O gözlüğünü de alalım.
Bıraktım, bıraktım.
Gel bakalım hadi.
Kollarımı da bir sıvadım.
Hazır mısın?
Yani çok hazır değilim gibi ama göreceğiz ne olacak.
Bakalım gel hadi.
<laughs> Şey göreceğiz.
Mine Hanım 1010'a çıkıyoruz değil mi? Hadi bakalım.
Yani öyle bir yatak yapayım ki kimse giremesin çıkamasın içinden. Falan yapıyorum. <laughs> Geldik mi?
Evet gel bakalım.
Benim <laughs> deneyim alanıma.
Evet. Madame Tadia'nın başarılarından bir tanesinin sırrı.
Hı hı.
Eskişehir'deki en büyük odalardan ve en büyük yataklardan bir tanesidir Eskişehir Madame Tadia'nın. Yataklarımız 2 metreye 2 metredir.
<laughs> Gittikçe zorlaşıyor.
Oda boyutumuz da yani diğer bir otelde çalışan personel, HK personeline göre bizim arkadaşlar %30 daha fazla emek sarf ediyorlar.
Gittikçe zorlaşıyor sanki. Kolay gelsin. Fazla çalışıyor. <laughs>
Yatak boyutlarından da. Arkadaşlar bir saniye bırakın.
Bir saniye bırakın.
Sanırım ben yapacağım.
Arkadaş bu işe talip olduğunu söyledi.
Ben deneyeceğim şansımı. Çünkü zaten bununla ilgili çok fazla dalga geçen videolar var mesela. Hani niye bu kadar housekeeping kapatıyor, dolduruyor işini falan diye. Bir bakalım ben deneyeyim ne olacak görelim yani hep beraber.
Evet.
Şey mi? O şeyi mi almam lazım?
Önce bir nasıl yapılacağını gösterin.
O zaman tamam biraz bozun o zaman da şey olsun şimdi bu kadarını vermeyin bana, haksızlık olur size.
Ha. Evet.
<laughs> Size haksızlık olur.
Şimdi önce şöyle bir gerdirme. Ben sana anlatayım, sen önce gerdir, tamam mı?
Tamam.
Ben sana anlatayım şimdi. Başlat. Evet, şöyle bir çarşafı şurada bak böyle kırışıklık kalmayacak şekilde şuradan asılma yeterli bak.
Şöyle çekeceğim.
Şöyle asıl. Ha, iyice gerilsin.
Değil mi?
Öyle tertemiz, böyle gergin bir yatak her zaman tertemiz görünür.
Tamam.
Çarşafların böyle pırıl pırıl olacak.
Tamam.
Tamam. Açıyı aldın. Sonra bir indir aşağıya şöyle indir.
Şöyle indim.
Ha. Şuradan başlayacak şekilde, baştan başlayacak şekilde işte onu içine soka soka bu gerginliği korumak, muhafaza etmek önemli olan.
Sonra bu malzemeyi yapacağım. Tamam. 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 O zaman ben bu arada hemen sohbete devam edeyim sizle. Çok kısa.
Hadi bakalım.
Peki ben şeyi merak ediyorum. Şu an Eskişehir'deyiz. Eskişehir aslında bir turizm kenti.
Evet.
Ve bir sürü otel var. Böyle bir marka var.
Evet.
Yani bu kadar aslında geniş bir şeyde, piyasada Madame Tadia ve Deniz Demir nasıl başardı da bütün şehre gelen ünlüler bu oteli tercih ediyor?
Ben tek başıma hiçbir şey başardığımızı düşünmüyorum. Evet, ben bu anlamda ciddi bir çevreye sahibim ama ben o insanları bir defa buraya getirebilirim. Bu tamamen ekip işi, iyi, sağlam, işini düzgün yapan, yaptığı işi severek yapan ekip arkadaşlarınız olmazsa başarı diye bir şey olmaz.
Hı hı.
O yüzden bizim başarımızın altında yatan, benim başarımın altında yatan şey değil, bizim başarımızın altında yatan şey tamamen mutlu çalışan bir ekip ve bu ekip ruhunu yakalamış olmamız başarının altında yatan önemli detay.
O zaman
Arkadaşlarımız tabii ki hatalar yapıyorlar, yapmıyorlar mı?
hı hı.
Ama
Ama sanki insan zaten. İnsan hata yapmak için zaten.
ya biz müdürlük yapmıyoruz.
Aha.
Biz liderlik yapmaya çalışıyoruz. Yanlışları varsa onları düzeltmeye çalışıyoruz. Hataları varsa bunlarla ilgili eğitimler veriyoruz. Kaybetme odaklı değil, insanları kazanma odaklıyız. Çok güzel oldu bak oranın gerginliği.
Hı hı. <laughs> O zaman bir sorum daha var size.
Tebrik ediyorum. Heh. Şimdi bu yanlardan da gerdirdiğin zaman aynı şey olacak.
Şu tarafa doğru. Ha tamam. O zaman bir sorum daha var size.
Tamam mı? Tabii ki.
Biz o yani şu an aslında şey olarak dönem olarak çok fazla girişim ve yeni marka çağındayız.
Evet.
Peki Deniz Demir yeni bir markaya girmek isteyen ya da yeni bir girişim yaratmak isteyen işte insanlara ne önerir?
Valla korkmasınlar. Hatta bu sorunuzla alakalı biz Eskişehir'de yepyeni bir konsepte imza atıyoruz. Benim de içinde olduğum bir ortaklığın içindeyiz şu anda.
Hı hı.
Eskişehir'de ilk defa Türkiye'nin en büyük hostelini açıyoruz. Rota Gezgin markasıyla.
Hı hı.
İsmi de böyle tamamen bizim tarafımızdan tasarlandı. Logolarıyla, görselleriyle çok dinamik, Uygun konaklamanın olduğu, sadece yatak ve konaklama hizmetinin olduğu bir yerden bahsediyorum. Renkli, minimal, ressamlarla ve sanatçılarla çalıştım orada. Yani kapısı bile göstereceğim şimdi size. İki tane gezginin kapıdan içeriye girdiği metal bir konstrüksiyon üstünden onu ben kestirdim, boyattım.
Hı hı.
O kapı tasarımı bile bütün dünyada ses getirecek bir tasarım. Ben sana atarım o tasarımı, görürsün zaten.
Hı hı. Olur, çok seviniriz.
Yani birazcık vizyoner olmaları, dünyayı takip etmeleri, konaklama konjektürünü iyice incelemeleri kendi sektörüm için. Ha başka sektörlere de girmek istiyorlarsa korkmasınlar. Yani hayat bir şekilde devam ediyor.
Hı hı.
Sıfırdan başlayıp bir yerlere de gelebilirsin. Olmadıkça, başaramadıkça aldığın tecrübelerle başarmayı öğreniyorsun zaten.
Hı hı.
Yani girdim ben başardım, öyle bir dünya yok. Ne kadar çok kazık yersen, ne kadar çok öğrenirsen o kadar çok az hata yapıyorsun. Ne kadar az hata yaparsan da o kadar çok başarılı oluyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Hayat böyle bir şey zaten.
Ben bu arada biraz denedim ama nasıl oldu hiç bilmiyorum gerçekten yani.
Sen şu an başardın. Yani gerginliği sağladın.
<laughs> Aynen öyle. O yüzden yani sizi de rahatsız ettim kendi özel alanınızda.
Evet.
İşinizi biraz böldüm, kusura bakmayın. Bizi bu alanda ağırladığınız için çok teşekkür ederiz size.
Seni en temiz yerde. Daha bu işin bir de lavabo tuvalet kısmı var.
Yani gene zordu ama.
Oralara sokmadık yani.
Yok, teşekkür ederim. <laughs> Teşekkür ederim. Size de çok teşekkür ederim. Bu alanda bana destek olduğunuz için.
Otelciliğin bu arada lafını böleyim.
Hı hı.
Otelcilik sektörünün en önemli, en önemli departmanı housekeeping'tir.
Hı hı.
Çünkü misafir tertemiz pırıl pırıl bir yatak, tertemiz pırıl pırıl bir banyo ister.
Hı hı.
Öncelikle şeyi budur. Biz önce bu arkadaşlarımızla, yani başarının ilk başladığı yer burasıdır aslında. Sonra güzel bir kahvaltı ve bizim güler yüzümüzle uğurladığımız zaman o repeat guest dediğimiz sürekli misafir her zaman bize gelir. Bizim başarımızın altında yatan şey bu. İşini disiplinli bir şekilde severek yapmak.
İnsan odaklı olmaz aslında.
Yani birbirimizi seviyoruz.
İnsan odaklısınız.
Ben onları çok seviyorum. Onlar da seviyorlardır herhalde diye tahmin ediyorum.
Bu kıymetli ama. O zaman Nasıl Başardın 12. bölümü burada bitiyor.
Eyvallah.
Bugün konuğumuz Madame Tadia Genel Müdürü Deniz Demir'di. Onunla birlikte hem sohbet ettik, Madame Tadia'nın hikayesi dedik.
Çok teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Aynı zamanda bütün dillere pelesenk olan şeyi yaptık. Housekeeping'in yatak sokma detayını yaptık.
Bu arada çarşaf esas şeylerde ya nevresim esas o giyiliyor ki insan onun içine girmeye çalışıyor.
Olay o mu? Ha, şu şey çıkmayan değil mi? Çıkmayana. Bu benim için çok yeterli ama <laughs> teşekkür ederim size yani.
<laughs>
Buradan Madame Tadia ailesine, Eskişehir ailesine ve Volkan'a teşekkür ediyorum. Bakalım bir sonraki bölümde hangi markayla hangi aksiyon yapacağız. Bizi izlemeye devam edin ve takipte kalın. Kendinize iyi bakın.